Bugün ünlü ekonomistlerin bile açıklayamadığı çetrefilli, beyin yakıcı bir konuyla yine baş başayız. Millet para yok diyor ama bütün oteller, kafeler, her yer tıka basa ağzına kadar dolu. Hareket edemiyoruz Anabeyin.
Ya zaten Anabeyinler kanalı ne zaman kolay bir konu ele aldı ki?
Şöyle bir soruyla ben başlayayım abi. Yani bu yerel bir sorun mu yoksa böyle e, Türkiye genelinde mi bu?
Ya bir kere şu çok net. Bu büyük şehirlere özgü bir problem değil, yerel bir problem değil. Bütün Türkiye geneline has bir problem. Çünkü ben daha geçenlerde Malatya'da, hani Anadolu'nun hani ortalama bir şehri, orada kahvaltı için saatlerce sıra bekledik. Yer yok. Hatta brunch oldu yani kahvaltı yapamadık.
E, kalabalık e, boyutundan bakarsak Türkiye zaten e, nüfus olarak hatırı sayılır bir kalabalığa sahip.
Doğru.
Şimdi bunun da yani nereden baksan minimum yüzde onluk bir e, gelir seviyesinin orta ve üst seviyede olduğu bir e, kesim var. Ki bu da nereden baksan bir sekiz on milyona tekabül ediyor. Buna bir de Türkiye'nin turizm cazibe merkezi e, konumunu da göz önünde bulundurursak e, çeşitli turizmler için ülkemize gelenler, e, sağlık vesaire. Bunun yanında işte Almancı tabir ettiğimiz e, kesimin Türkiye'ye gelmesi, e, ciddi bir mülteci e, sayısının ülkemizde olması gibi e, şey
Boyutlardan.
boyutlardan orada şey diyorsun ya, metrekareye düşen bu kalabalığı e, arttıran en önemli sebeplerden biri diyeceğiz işte orada.
Evet. Evet. Metrekareye düşen insan sayısını arttıran faktörleri saydın Anabeyin. Ya ben de şunu aslında anlatmak isterim. Şimdi yani motivasyon ya da hedef bazlı düşündüğümüzde yani insanların temelde hani iki tane araba ve ev alma, sahibi olma hayali ya da hedefi var. Fakat günümüz ekonomik şartlarında, realitelerinde bunlar ulaşılabilir olmaktan çıktı. Dolayısıyla ahali ne yapıyor? Yani var olan parayı bakıyor ki ev ya da araba almak hayal, buna ulaşamıyorum. O zaman işte gününü gün etme, sağda solda harcama. Dolayısıyla bu tarz eğlencevari e, tüketime parayı kanalize etmiş oluyor.
Çok iyi bir yere temas ettin Anabeyin. Ben buna bir de influencer etkisi diyebilir miyim?
Ne demek? Biraz açabilir misin?
Yani bir de bir bu artık sosyal medyayla iyice gelişen, e, belli bir seviyeye ulaşan e, influencer dediğimiz e, kişilerle iyice köpürtülen e, bir bir özenti kıyaslama e, şeyi var.
Özenti, kıyaslama.
E, ne diyelim ona?
O gitmiş, ben de orada yiyeyim, içeyim, orada etiketleme yapayım
Evet. Yani böyle bir tayfa da var. Yani insanlar artık e, evlerinde vakit geçirmektense böyle daha fazla dışarıda vakit geçirmek, e, bu tarz etiketlenen mekanlara gitmek, uğramak, orada işte paylaşımlarda bulunmak, insanlarda böyle ciddi anlamda böyle bir sosyolojik bir değişim de var.
dışarıda. Evet, bunu gerçekten yani e, sosyolojik yapımızı doğrudan etkilediğini söyleyebilirim. Çünkü artık insanlar e, evine bir misafir kabul etme ya da arkadaşını davet edip çay kahveyi evinde e, içme gibi bir durumdan çok uzaklaşmış e, durumda. Yani artık evleri ne yapacaksak. Peki bu durum e, insanlara mutluluk getiriyor mu?
Tam tersi, yani kıyas hiçbir zaman mutluluk geçir, getirmez Anabeyin. Yani bu çok herkesin bildiği de bir gerçek aslında. İnsanlar bu kadar çok e, gezerken, bu kadar çok e, her yerdeyken e, bir de bu kadar mutsuzlar abi.
Peki yani toparlama yapacak olursak e, özetle yani diyoruz ki zaten kalabalığın bazı doğal nedenleri var, bahsettin. E, bir de para olmasına rağmen yani asıl hedeflere ulaşılamadığı için bir e, harcama boyutu var.
Evet.
E, bir de böyle bir e, sosyal, e, sosyolojik olarak diyelim e, bir değişkenlik var. Yani insanların artık günümüzdeki yaşam stili vesaire e, bu tarz alanlara kaydığı için doğal olarak insanları buralarda görüyoruz. Buralardan tatmin olmaya çalışıyor şeklinde özetleyebilir miyiz?
Bence özetleyebiliriz abi. Yani ekonomistlerin özetleyemediği şeyi bu şekilde belki özetleyebiliriz. Ama tabii yorumlara bekliyoruz. Ee, bir influencer ekonomisi mi var? İnsanlarda para var mı yok mu? Yorumlarda buluşalım.
Görüşmek üzere.